Kurban bayramımız kutlu olsun iki bin yirmi. Bir ne olur le. O kadar bir şey yaptık ama şu balonlara bir uyanacağım.
Ay lan balonlaysan. Tabi minyakları saymayız. Bunlar her şeyi çevireyiler.
Ne çevireyim la ben?
Tülin oldu lep.
Ne oldu lan?
Balon mu çaldın yine?
Ay öyle bu beni balonum bak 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 gezeyim.
Nerede yazık?
Acaba
Ne yapayım?
Oradayken bir de şöyle, şöyle uçacak. Şöyle. Şöyle gel gel gel. Hadi aman yamam mayım. Çık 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 çık.
Sen ne yapayım?
Şöyle bir ah şöyle tam dokunum tam dokunum. Tamam tamam yakalamayacak. Bir de top var top.
Herkese top vereceğiz. Bayram oğlum bak. Mesela ben gideceğim Ankara'ya, oraya göz, göz kulak olur.
Gidip o benim yan başka amcık amcık amcık. Dur dur gittim. Ama onları dokunmanın sakıncası yok galiba. Bilmiyorum valla. Çarpma. Cellere
Beleş beleş patlatan bir tane dur. Dur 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 adım adım. Atomik affet beni. Hepimiz birlikteyiz, patlatayım. Allah rahmet eyle. Ha. Atomik iyi misin? Miyim? Patlasın. Patlatamam. Patlama. Oğlum sosis oldu. Başka bir şey verin oğlum bize. Minnoşu verin daha sert patlasın. Tam yemesin oto. Ay yemeği. Ay.
Hayır.
Patlamıyor, patlamıyor ulan. Kötü bak yerden. Çok minnoşlara minnoşlar.
Durun le memele.
Bir stres arttırmayayım, stres. Bir yerde şunu patlatalım. Hazır mısın? Six, bum.
Hayır patla. Alırım seni üç iki bir. Patlamıyor lan. Kahretsin. Bu burası ne oğlum?
Ne yakalandı.
Selam.
Şiloranda şişe ya. Ay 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 ay.